Merhaba arkadaşlar, ders fizik sınıf on iki konu çembersel hareketi iki. Neler öğreneceğiz? Bir soru ve bir çözüm. Sevgili arkadaşlar, çembersel hareket konusuyla ilgili konu anlatımı ve örnek soruları kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi sorumuza dönelim. Çembersel hareketle ilgili sorular genelde kavram soruları olmaktadır. E, kavramları biliyor mu bilmiyor mu? Bunu sormaktadırlar sorularda. Bu sorumuzda yine kavramla ilgili bir soru. Sabit bir eksen etrafında eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan bir cismin hareketi boyunca kinetik enerjisi, açısal momentumu, eylemsizlik momenti ifadelerinden hangileri zamanla değişmez? Sevgili arkadaşlar, e, bu tip sorular genelde soruluyor. Şöyle yapalım. Bir tane çembersel bir yörünge düşünelim. Merkezi burası olsun. Burada da bir cisim var. Bu cisim M kütleli cismimiz olsun. Bu cismimiz bu çembersel yörüngede R, R yarıçaplı yörüngede dolanmaktadır. Sabit bir eksen etrafında eşit zaman aralıklarında eşit yollar alan cisim demek, düzgün çembersel hareket yapan cisim demektir. Bunu size doğrudan söylememiş, dolaylı yollardan anlatmış. Düzgün çembersel hareket yapan cismin, M kütleli cismin kinetik enerjisi, kinetik enerjisi bir bölü iki I V kareydi. Düzgün çembersel hareket yapan bir cisim, cismin eylemsizlik momenti I ve açısal momenti, açısal hızı W değişmediği için kinetik enerjisi de değişmez. Dolayısıyla birincisi, birinci ifademiz değişmez. İkinci ifademize bakarsak açısal momentum. Açısal momentum L ile gösterilir. E, vektörel bir ifadedir. Do eylemsizlik momenti ile açısal hızın çarpımına eşittir. Bu. Açısal momentum da şöyle bulunuyordu. E, yatay yörüngede dolandığını düşünelim. Dört parmak dolanma yönü, baş parmak açısal momentumun yönü şeklindeydi. Bu cismin açısal momentumu yukarı doğru olmaktadır. Yönü hareketi boyunca değişmez. Hep yukarıdır. Hareketi boyunca e, yönü değişmez. Büyüklüğüne bakalım. Eylemsizlik momenti ve açısal hızı değişmediği için büyüklüğü de değişmez. O zaman iki de değişmemektedir. üçe bakalım.
Eylemsizlik momentimi I. I eylemsizlik momenti ifadesiydi. O da bu cisim için M çarpı R karedir. M kütle, R de yarıçap. Kütle ve yarıçap burada değişmediği için eylemsizlik momenti de değişmemektedir. O zaman bu hareketlinin zaman içinde değişmeyen değerleri kinetik enerji, açısal momentumu ve eylemsizlik momentidir. O zaman doğru cevabımız E şıkkı olmaktadır. Bu tip sorular önemli sınavlarda karşımıza çıkmaktadır sevgili arkadaşlar. İyi günler.